Arkadaşlar selam. Burası gemi. Phi Phi adasına gidiyoruz şöyle şu şekilde. Burası bu arada Cem arkadaşım. Haydi vlog. Ee, bab, e, babası Türk, annesi İngiliz. Öyle tanıştık. Ve bu şekil Phi Phi adasına gidiyoruz. Çekerim orada. Hadi görüşürüz. Şöyle adalara geçiyoruz. Zaten kralını göreceğiz ya. Giderken çekeyim dedim. Evet çok... Ulan bazen bir dalga denk geliyor var ya, telefonu fırlatabilir diye kapatıyorum. Evet merhaba. Bu sefer Maya Bay denilen yerdeyiz. Şöyle göstereyim. Aa, dur telefonu kalibre edemedim. Yani Phi Phi, e, Phi Phi adalarına geldik. Şu an içerisindeyiz yani bir adasına girdik. Maya Bay diye bir yer. Ee, zaten o ada kısmı, su kısmını göstereceğim size. Böyle ormanlık yani abi. Hani içerisinde ne var diye merak edenler için. Konteks tarihi, konteks bir şey yok. Pek bir şey anlatılma, anlatılmadı. Tamamıyla turistik. Şu anda ağaç kökleri, değişik ağaçlar. on bir buçukta burada toplanacağız.
To watch more here, we, we can continue.
É que nem aquele negócio que o brasileiro fica dentro do nariz.
In the street? To go to the sea?
Okay.
Okay, thank you. Burada işte bir şeyler zımbırtılar alıyorsunuz. İki dakika yürüyüşe. Il a dit deux minutes, c'est ça, Ayoub?
Deux minutes de marche.
Bah vas-y, on y va.
Deux minutes de marche.
Ee, işte iki dakika yürüyüş, yürüyüşün ardında denize varıyoruz. Böyle dağ, dağ, dağ yengeçlerine, dağ yengeçlerini anlatan şeyler var. Hayvanları anlatan e, böyle göstergeler var. Tabi burada yani buraya gelmek için tek çare turla gelmek. Bunu da söyleyeyim. Merak edenler için. Çünkü burada yaklaşık denizle yani of gemiyle bir saat yolculuk yaptık. Abi yani diyecek bir şey yok. Her taraf yeşillik. Şöyle. Tabii göstereyim tersini.
<clears throat> Kapatayım, denizde açarım. Evet, şöyle buradan yürüdük böyle bir yol. Burada yiyecek yiyecekler var. Yol boyunca işte fauna ile alakalı hep bilgiler verildi. Şöyle o meşhur, meşhur, meşhur Phi Phi adaları. Şimdi suyun yakınına gideceğiz. Şöyle tabii ki de instacılık spotları var. Tabii ki de. Ya da biz, biz de yani instacılık yapacağız da. Öyle kalabalık da göründü. <laughs> Şöyle devam edeceğiz. Aşağıdan ineceğiz. Buradan indik. Şöyle aga. Yani neydi burası? İstiko?
Maya Bay.
Maya Laguna.
Maya Bay.
Maya Bay. Heh. Evet. Şöyle. Kumsalı da aynı bembeyaz. Hiç pürüz yok, bir şey yok. Köpek balıkları var tabii. Ondan burada mesela şey yasaklıyorlar. Yani diyor ki dizine kadar git. Yani yüzme burada. Takıl, al fotoğrafını, geri gel. Yüzülecek belli spotlar var ama güzel yani. Arkadaşlar valla yani kumsalı inanılmaz güzel. İns, e, insanlar da güzel, komik buradakiler. Çünkü çok Amerikalı geliyor ya. Amerikalılar coollar ya. Ayıp. Les Américains sont cool quand même.
<laughs> Ouais, ouais.
Ha, abla girme suya. Evet, işte. Abla giriyor. Ama kumsal abi. Kumsalı efsane seviyor. Ayak çok enteresan değil de şöyle uzaktan. Şöyle abi. Harbi yani. Zaten son zamanlarda artık hiç böyle düzeltmiyorum. Bir ara edit manyağıydım. Hani edit manyağı derken böyle kadraj, renklendirme falan. Burada hiç renk koymayacağım. Edit, ya filtre koymayacağım. Aynı bildiğiniz gibi böyle. Ee, bu şekil. Hatta birkaç tane de şey alacağım. Kokiyaj, deniz kabuğu bir sürü var. Böyle şu şekil. Şu şekil. Kalabalığı da görün. Ama yüzemiyoruz burada Maya Bey. Öyle. Bak şöyle.
Ah!
Burada balık var. Orada küçük köpek balığı yakalanmaya çalışıyor. Gördü, bilmiyorum gözüküyor mu ama.
He, he almost caught, caught uh, a, a fish.
Şöyle buradan başka bir e, kıyıya geldik. Şu an giriyoruz. Böyle her tarafta e, marketler var, kafeler, giftler falan. Ne yaptık? Dalış yaptık. E, dalışta e, ben hani zaten Türkiye'de normal dalış yaptım. E, dalış yapmasam da her denize illaki böyle bir keşife gidiyorum. Palet gözlük boruyla. Ve gerçekten çok çok güzeldi. Yani kıyıları o kadar güzeldi ki görülecek çok şey vardı. Ee, rengarenk her türlü balık. Yani Nemo'daki filmin tüm takımını gördüm. Birisi o koca gözlü bir adam vardı akvaryumda. Balık vardı. Bir tane de böyle uzun ve siyah şeklinde e, bir balık vardı. Doris'i gördüm. Nemo'yu göremedim. Ama çok müthişiydi ya. Müthiş. O sırada işte biraz da içeri giriyoruz şeyin. Ee, ya Phi Phi adası birçok kıyılardan oluşuyor. Belli bir kıyı, kıyıyı benimsemişler. Mesela demişler ki bu kıyıda işte tehlikeli balık mı var? Abi dizine kadar gidebilirsin. Fotoğrafını çek falan. Başka bir kıyı var. Hani maymunlar oradan mı takılıyor? Yanaştır gemiyi, millet çeksin falan. Başka bir kıyı var yüzmek için. Ama genellikle açılamıyorsun ya. Okyanusun, okyanusa gidemiyorsun. Hep böyle kıyı yakınlarına e, geziyorsun. Mesela gemiler peş peşe koyuyorlar bir koyuda. Ablukaya alıyorlar. Derin. Diyor ki ya burada yüz diyor. Açık mı ama? Sonuçta mesela e, videolarda çektim, gösteririm de zaten. Göstermişimdir de. E, köpek balıkları var. Ayub ya. Mon pote, qu'est-ce que t'en penses?
<laughs> Très très beau, très très beau.
Très très beau.
Beaucoup de, de, de- surtout les poissons, la faune, euh, l'eau, les paysages. Du dix sur dix pour l'instant.
Ouais.
Du dix sur dix.
dix sur dix. Ouais.
Eh ouais, hein.
on üzerinden on diyor Ayub.
Peut-être, peut-être, euh, ouais. On est, on- il y a beaucoup de monde, il y a beaucoup de monde. Donc les gens pour qui c'est euh, la recherche de la nature, la recherche, c'est pas tout, c'est pas, c'est pas trop ça.
Diyor ki yeşillik çok güzel, her şey güzel ama bazı yerlerde çok kalabalık. Je traduis ce que tu dis.
Mais il faut juste avoir le courage. Il faut faire. <laughs> Si, si, si on, là, si on fonce là au milieu de la jungle, peut-être qu'on va recevoir, on va voir les singes, on va, ça va être pittoresque.
Diyor cesaretiniz olması lazım.
Mais ouais.
Ondan sonra işte ormanı çok seviyor.
Beaucoup, beaucoup de touristes, ça ouais.
Çok da turist var. Görmüş olduğunuz gibi bir ne bileyim bir kasaba gibi bir şey. Çeşme gibi bir yer yani. Şöyle. Çok tabii burada çok turistik. Ee, her şey pahalı. Yine Tayland ucuz ama. Tayland için gene pahalı. Bizim için gene ucuz. Bu şekilde. Tam Bu kadardı. Görüşürüz.
Çok zor.
Bu arada yemeğe gidiyoruz şimdi. Şeyle beraber. Turla beraberiz. Herkesin kendi turu var, kendi grubu var. Du coup, mon groupe est où? The group?